Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir peynir tarifim var arkadaşlar. Bereketli, ekonomik. Tencereme bir buçuk litre süt alıyorum. Ocağa alıp kaynatıyorum. Tabii ki süt miktarını artırabilirsiniz. Süt kaynarken biz de sosunu hazırlıyoruz. Bir su bardağı yoğurt. iki tane yumurtayı ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. İyice yumurtayla yoğurdu karıştırıyorum. Çok vitaminli, çok güzel. Çocuklarınıza, yumurta tüketmeyen çocuklara çok güzel bir alternatif arkadaşlar. Ek gıdaya geçen bebeklerinize gerçekten çok güzel bir peynir tarifi denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Süt kaynamaya başladı. Bakın. Kaynayan sütümüze şimdi bu yoğurt ve yumurta karışımını ekliyorum. Sütümüz hemen kesilecektir. Bakın. Bu şekilde beş altı dakika kaynamaya başladıktan sonra kaynatalım. Peynir altı suyu çıkmaya başladı arkadaşlar. Bakın. Peynirimizi kaynatırken gelecek olan sorulara da cevap vermek istiyorum. Yumurta kokusu olur mu demeyin. Kesinlikle olmuyor. Çok da lezzetli oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten bana hak vereceksiniz. Yumurta kokusu olmuyor. Çünkü kaynatıyoruz. Bakın. Kesinlikle koku olmuyor. Peynirimiz toplandı. Peynir altı suyu çıktı. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Çok da güzel oldu.
beş altı dakika kaynattıktan sonra ocaktan alacağım. Ben şöyle bir e, delikli bir şey kullanacağım arkadaşlar. Şöyle o suyunun kolay çıkmasını sağlayacak. Sizler böyle eğer evinizde bu şekil bir şey yoksa tülbenti süzgeç üzerine, e, makarna süzgeci, mutfak süzgeci üzerine boşaltıp e, yerleştirip peynirinizi bu şekilde koyabilirsiniz. Bakın bir buçuk litre sütten gerçekten harika güzel peynir çıktı. Bu şekilde beş litre sütle de tabii ki yapabilirsiniz arkadaşlar. iki su bardağı yoğurt, yumurta miktarını üç veya dörde yükseltip aynı şekilde peynirinizi fazla fazla yapabilirsiniz. Peynir altı suyunu tuzladıktan sonra, peynirinizin suyu iyice süzüldükten sonra salamurada yaparak buzdolabında da o şekilde en az bir ay saklayabilirsiniz arkadaşlar. Tüketebil-, tüketeceğiniz peyniri de o şekilde saklayabilirsiniz. Şöyle çeviriyorum. Peyniri sıkıştırıyorum ve üzerine bir kavanoz dolusu bir litrelik su kavanozu yerleştiriyorum. Sizler daha çok yapacaksanız tencereyi su doldurup tencereyle de baskı uygulayabilirsiniz. Bu şekilde en az bir saat peynirimi bekleteceğim. Daha sonra tekrar beraber açacağız. Peyniri baskıdan aldım. Bakın misler gibi peynir yaptık arkadaşlar bugün sizlerle. Şöyle kesip sizlere dokusunu da göstermek istiyorum. Evde mis gibi kendi peynirinizi kendiniz yapabilirsiniz. Çok da güzel, nefis oluyor. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten harika. Şöyle dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. İnanın videomu çekerken de söylemiştim. Kesinlikle yumurta kokusu olmuyor. Denemenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.